İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Erhan Usta şimdi bizimle birlikte. Erhan Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Teşekkürler. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan Marmaris'ten öyle bir geçti ki rüzgarı arkasında kaldı, tartışmalarda beraberinde geldi. Yine bir ritüele dönüşmüş olan çay dağıtma eylemini gördük. Rize'de de çok yakın bir zamanda görmüştük. Ee, onun dışında konvoy geçerken e, itfaiye araçlarının bekletildiğini gördük. Yine hayatını kaybeden gencecik bir yurttaşımızın ailesinin e, taziye için tabiri caizse e, ayağa çağrıldığını gördük. Bu manzarayı, bu ziyareti genel olarak nasıl yorumluyorsunuz? Bir yandan e, alevlerle mücadele devam ediyor. Hayatını kaybeden yurttaşlarımız var, doğamız var. Bir de böyle bir ziyaret yaşadık. Sizin yorumunuz nedir?
Evet, yani bunları e, anlamak mümkün değil. Tabii öncelikle ben bütün milletimize geçmiş olsun diliyorum. Hayatını kaybeden insanlarımızın ailelerine, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yani hakikaten millet olarak zor ve sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Ancak burada çok net bir şekilde görülüyor ki yani ülkeyi yönetenler olayın ne olduğunu kavrayabilmiş değiller. Yani bir defa yani bu, bu çay meselesi, bu çay fırlatma, insanların kafalarına kafalarına çay atma meselesi normal zamanlarda dahi makul görülebilecek bir şey değil. Bakın hanımefendi, yani ya bizim töremizde de yok, dinimizde de yok insanların kafalarına böyle bir şeyler fırlatmak.
Evet.
Bir de bunu gidiyorsun işte sel bölgesinde yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz afet bölgesinde insanlar cayır cayır yanarken adı da keyif çayı olan çay dağıtılıyor. Yani bu nasıl bir akıldır, bu nasıl bir ruh halidir? Yani bu ülke hakikaten böyle mi yönetiliyor diye insan kendi kendine soruyor. Ya bunlar çok çirkin, çok nezaketsiz, çok kaba görüntüler. Ama onun ötesinde yani Türkiye yönetilmiyor. Ya böyle bir ülkenin yönetildiğinden bahsetmek mümkün değil. Yani şimdi Türkiye ormanları olan bir bölge ve yangın, her yıl bu yangınların çıkma ihtimali, riski var. E buna rağmen ülkenin hiçbir hazırlığı yok. Bakın doğal afetlerle evet mücadele etmek kolay değildir. Bir takım kayıplar yaşanabilir.
Hı hı.
Ancak hazırlıksız olmak kötüdür. Yani Türkiye hazırlıksız. Yani Türk Hava Kurumu'yla Pakdemirli, Tarım Bakanı zaten bir felaket o Tarım Bakanı. Bu ülkenin başına gelmiş en büyük felaketlerinden bir tanesi de o. Yani arasındaki bir kayıkçı kavgasından kaynaklanan bir nedenle bu ülkenin değerlerini koruyacak tedbiri almıyor hükümet. Halbuki bu, bu tedbiri almak durumunda olan tabii ki ilk başta Sayın Erdoğan. Çünkü bütün yetkiler kendisine toplanmış durumda. Yani böyle bir böyle bir rezalet bir durum yaşanıyor ülkede. Kaç gün oldu bakın ya, e, bu yangınlar söndürülemiyor. Yangının ilk başladığı gün Marmaris'ten benim eski uzmanlarımdan bir tanesi aradı. Tatildeymiş orada, oteldeler.
Hı hı.
Çok küçücük bir yangın başladı dedi. Bir tane müdahale olmadı ve koskoca Marmaris Yarımadası yandı.
Yani bunlar engellenemeyecek şeyler değildi. Göz göre göre geldi. Fakat hükümet, işte Sayın Cumhurbaşkanı çay dağıtmanın derdinde. Konvoylarla, ya itfaiyeler orada kuyrukta bekliyor, konvoylarla geçiyor. Yani bir faydası yok. Hiç olmazsa orada gidip mücadele eden insanların motivasyonunu bozmayın, moralini kırmayın, efendim veya onları meşgul etmeyin. Bir Cumhurbaşkanı'nın oraya gitmesi demek, yani hiçbir faydası yok. Zaten önce helikopterden seyretti. Tepkiler üzerine yere indi. Orada da otobüsten inmedi. Yani ben tweet attım, dedim yüreğiniz yetiyorsa vatandaşın içerisine bir girin de tepkileri bir görün.
Yani şu tabloyla Marmaris'e girildi.
Yani
Şu biraz önceki geçen konvoyla.
ya böyle bir şey olur. Böyle bir şey olur mu? Orada her şeyi, her şeyi aksatıyorsunuz. Bütün hayatı aksatıyorsunuz.
Tabii.
Acil yardım, işte bir yere gitmesi gerekenler, itfaiyeler bekliyor, ambulanslar bekliyor. Yani Sayın Cumhurbaşkanı konvoyu oradan geçecek diye. Zaten yani artık kaç araçla geçiyor onu da biz bilmiyoruz. Yani bunlar, bu görüntüler artık ya bırakın Türkiye'yi de, yani üçüncü dünya ülkelerinde dahi olmaması gereken, olmayan görüntüler. Ama Türkiye'de tabii demokratik bir yaklaşım ve yönetim olmadığı için yani bunlar işte insanların birçoğusunun bundan haberi yok. Yani AK Partili seçmenin şu görüntülerden emin olun haberi yok. Yani böyle bir karartma var. İşte yandaş medya başka şeyleri veriyor ve bir yandan da gidiyor işte partizanlık yapılıyor. İşte az önce Milas Belediye Başkanı'nın tweetini gördük.
Evet.
Yani bu dönem, bu dönem Betül Hanım, yani partizanlık yapılacak bir dönem mi? Bu dönem kamplaşma, kutuplaşma yapılacak bir dönem mi? Yani siz üç tane bakan orada açıklama yapıyorsunuz. Milas Belediye Başkanı yanınızda değil. Yani e, bir yandan da sorumlu atmak e, gelince diyorsunuz ki belediyeler sorumludur diyorsunuz. Yani vallahi yani ben, ben şaşkınlık içerisindeyim. Yani bu ülke nasıl yönetiliyor? Bu ülkeyi kim yönetiyor? Ben artık bu ülkeyi AK Parti'nin yani ve Erdoğan'ın yönetmediğini düşünüyorum. Çünkü bu ülkeyi yönetecek bir akıl ve beyin kalmadı. Bakın bu davranışlar sağlıklı bir akılın davranışı değil. Bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Ama bu işin arkasında kim var da bu işleri bu kadar böyle e, içinden çıkılmaz hale getiriyor, onu da anlayamıyorum. Ya bu bir milli güvenlik sorunu haline gelmiştir. Yani onu, onu söyleyeceğim artık. Başka bir şey söyleyemiyorum.
Ee, şimdi Sayın Bakan Bekir Pakdemirli dün yaptı, yaptığı açıklamada da birinci sorumluluğun belediyelerde olduğunu söyledi. Ve yerleşim yerlerini korumaktan yangınların devam etmesine, orman yangınlarının devam etmesine müsaade etmek durumunda kaldık dedi. Ama bugün de söz ettiğiniz gibi örneğin Milas Belediye Başkanı sürece dahil edilmemiş bir afet bölgesi. E, bu açıklamayı nasıl yorumlu, yorumluyorsunuz? Birinci sorumlu e, belediyelerdir açıklamasını.
Yani bu suç, suçu başkasının üzerine atmak. Yani belediye sınırları içerisinde çıkan bir şey değil ki bu. Yani orman çıkıyor, orman yangını belediyeye kadar geliyor. Siz oradaki yangını söndüremezseniz şehirlere kadar gelir. Yani belediyenin alacağı, belediyenin bir şeyi e, yangınla mücadele edecek bir uçağın olmasını bekleyebilir misiniz küçücük belediyelerin? Böyle bir şey olabilir mi? Veya köyler. Yani orada o zaman köylerde de muhtarı ve köylüyü suçlayalım. Bu, bu yanlış bir anlayış.
Yani bu hükümetin zamanında tedbir almamasından kaynaklanan e, bir felaketin bu kadar büyümesinin temeli, temel nedeni hükümetin zamanında karar almamasıdır. Yani sizin havadan uçaklarla, işte Türk Hava Kurumu uçakları orada yatıyor. Ne bileyim efendim işte böyle birkaç milyon dolar e, işte tamirat ihtiyacı varmış. E yapılsın kardeşim, niye yapılmıyor? Yani beş bin litre diye efendim şartnameye, ihale şartnamesine e, şart koyarsınız. dört bin dokuz yüz litre, yani yüz litre iki de bacana suyla e, onları devre dışı bırakırsanız, ihale dışı bırakırsanız, bu şekilde partizanca davranırsanız, bu şekilde inatla ülke yönetmeye çalışırsanız olacağı budur. Yani e, Türkiye'nin bundan on yıl önce çok daha fazla yangınla mücadele edecek, havadan mücadele edecek tertibatı vardı. Yani ama şimdi bunlar yok. Yani şimdi alelacele paldır küldür, kaç lira olduğu belli olmayan uçak kiralamaları yapılıyor. Onlar da zamanında gelmiyor. Yani bir şeyi küçükken e, müdahale edeceksiniz. Büyüdükten sonra bunların hangi birine müdahale edebilirsiniz? Zamanında müdahale edilmediği için bu kayıplar yaşanıyor. Buradan tutup birilerini suçlu göstermek yine partizanlık yapılıyor. Yani yine nasıl mesele, yani ülkenin yanan kaynakları, yanan değerlerimiz, insanlarımız, canlılar, oradaki bakteriler, yani işte milyonlarca, milyarlarca canlı yandı. İlla ki insan olması gerekmiyor bunların hepsi. İşte ve insanlar gelir kaynaklarını kaybettiler.
Evet, seralar yok oldu, meyve bahçeleri yok oldu.
İşte arı kovanları, hayvanları, seraları, meyve bahçeleri. Yani mesela buraya şimdi hakikaten şimdi buraya kapsamlı bir proje geliştirmek durumundayız. Yani hükümetin bunu yapması lazım. Bu insanlara ben, bunlar yeni bir göç falan olmaması lazım. Bu insanların yani sadece ev yapmakla yetmez.
Şimdi TOKİ, TOKİ'de hemen bir proje hazırlamış. Buna yorumunuz ne olur?
Yani işte kağıt üzerinde hazırlanmış hemen bir görsel. Yani bunlar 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 iş yapmak değil. Bunlar meseleyi e, başka yönlere çekmek, böyle yapıyormuş gibi görünmeden öte bir şey değil. Yani TOKİ hemen bu kadar yapacak, iş yapacak projesi vardı, kaynağı vardı. Bu ülke niye uçak almıyor? Ya işte herkesin söylediği, yani Sayın Cumhurbaşkanı yani oraya gelirken e, kullandığı uçağı, kullandığı helikopter yerine uçak alınmış olsaydı bu yangından hiçbirisini yaşamayacaktık. Yani özel uçuşlar için dünya kadar uçak var. Herkes özel uçaklarla uçuyor. Bunlara para buluyor Türkiye, ormanlarını koruyacak yangın söndürme uçakları alamıyor veya kiralayamıyor. Bunları kabul etmek mümkün değil. Bunlar, bunlar bakın sağlıklı bir ortamda bir defa, yani bir Tarım Bakanı niye hala duruyor ben bilmiyorum. Bu Tarım Bakanı bir an önce istifa etmesi lazım. Yani hükümetin komple istifa etmesi lazım. Bu kadar başarısızlık, tedbirsizlikten dolayı bakın, yani elbette yangın olabilir. Başka ülkelerde de olur. Ama bunları bazen de durduramayabilirsiniz. Ama hiçbir tedbir almazsanız, kendi haline bırakırsanız efendim ne yapalım doğal afet filan deyip kimse geçiştiremez. Dolayısıyla E, bu bunlar çok büyük ihmaldir. Bunlar demokratik bir ülkede e, yaşandığı zaman çok büyük efendim normalde siyasi sonuçları olur bunun, ama bizim ülkemizde artık bir demokrasi kalmadığı için hiç kimse, bakın bir tane orada bir bekçi bile istifa etmedi memlekette. Yani tepeden tırnağa herkes yerinde oturuyor.
İnsanlarımızın ne kadar zor şartlarda canını dişine takarak, hayatını tehlikeye atarak yangın söndürdü. İşte görüntüleri şu anda da görüyoruz. Hep gördük başından itibaren. Yani kaz-, kazmalarla, küreklerle yangın söndürmeye çalışıyor insan.
Evet.
İnsan, Allah hepsinden razı olsun. O insanlar çok fedakar. Hakikaten yani şeylerimiz, yangın personelimiz, oradaki gönüllüler hepsi çok fedakar. Ama bu, bu, bu şekilde olmaz.
Evet.
Yani bu şekilde isterseniz oraya seksen milyonu yığın. Yani seksen milyon telef edersiniz, başka bir şey yapmazsınız.
Efendim özellikle bölgeden ilçe belediye başkanlarıyla bağlandığımızda bize şunu soruyor.
Bunun yöntemi
İnsanın giremeyeceği noktalar müdahale edilemez.
elbette çok tepeler.
Sadece havadan müdahale imkanı var, o da yok e, diye serzenişleri duyuyoruz.
Sadece, sadece ve küçükken işte yani büyümemişken, çünkü bir yerde yangın çıktı belli oluyor. Şimdi oraya siz müdahale etmiyorsunuz değil mi? Bir şey küçükken müdahale etmeyip kocaman bir şey haline geldi. Zaten müdahale imkanınız olsa baştan müdahale edecektiniz. Yani e, ve dediğiniz gibi yani bunlar çok e, dağlık yerler, tepeler, yukarılar. Buralara insan girmesi
Araç bile giremiyor, evet.
mümkün de değil. Normal araçlar da giremez. Buraya helikopter de giremiyor. Mesela bizim Türk Hava Kurumu'nun uçaklarının bu tür müdahalelerde çok becerikli olduğunu biz biliyoruz. Büyük uçaklar alçak uçuş yapamadığı için bu tür müdahalelerde büyük uçaklar bile yetersiz kalıyor. Yani bu T H K uçaklarının buralarda niye, yani hangi nedenlerden dolayı hala kullanılamadığı konusu e, mutlak surette araştırılması gerekir. Bunların, bunların hesabı da sorulması gerekir. Bunların hesabı sorulacak. Bir gün bu yönetim değiştiğinde bu kusur olanlar bu kusurun bedelini ödeyecek. Ama tabii bu arada ülkemiz çok şey kaybetmiş olacak. O yüzden üzülüyoruz.
Evet.
Ee, ve dediğim gibi şu konu çok önemli. Hemen hep böyle paldır küldür TOKİ'nin çizdiği görseller gibi değil. Yani oradaki insanlarımızın efendim e, gelir e, oluşturabilmesi için, kaybettiği gelir kaynaklarını yeniden oluşturulması için kapsamlı bir proje hazırlamak durumundadır e, hükümet. Bu, bu, buradan da bu anlamda da çağrı yapıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Sağ olunuz Sayın Usta.